Herkese merhaba, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte dışı çıtır çıtır, içi yumuşacık, pamuk gibi gördüğünüz gibi göz göz olan gerçek orijinal Ramazan pidesi tarifi paylaşacağım. İtalyan usulü hazırlayacağız hamurunu arkadaşlar. Burası çok önemli. Aradaki püf noktalarını kaçırmamanız için videoyu atlamadan izlemenizi tavsiye ediyorum ve hemen tarife geçiyorum. Öncelikle vaktiniz varsa eğer geceden, yoksa bir beş saat öncesinden bu ön mayalama işlemini gerçekleştiriyoruz. Burası çok önemli. Normalde ben pide hamurunu ve ekmek hamurunu dört su bardağı un ve iki su bardağı suyla yaparım. Bu tarifte bölerek ve aşamalı olarak yapacağız. İlk etapta bir çay bardağı su, bir su bardağı un ve bir çay kaşığı mayayı ekledikten sonra homojen bir şekilde karıştırıyorum ve kapağını kapatıp buzdolabında mayalanmasını sağlıyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ertesi gün mayam gayet güzel aktif hale geldi. Elastik bir karışım oldu. Şimdi bunu hamur yoğurma makineme alıyorum ve geri kalan malzemelerini ilave ediyorum. Bu arada bir hatırlatma yapmak istiyorum arkadaşlar. Eğer videomu beğenirseniz beğenmeyi ve bir sonraki videolarımdan haberdar olmak için bildirimleri açıp kanalıma ücretsiz abone olabilirsiniz. Yorum yapmayı da unutmayın inşallah. Bir de beni diğer sosyal medya hesaplarımdan da takip etmek isterseniz eğer Rahma Baylan olarak aramanız yeterli olacaktır. Beni nerelerden takip ediyorsunuz? Gerçekten çok merak ediyorum. Bir de Ramazan'da benden nasıl tarifler bekliyorsunuz? Onu da yazarsanız elimden geldiğince size cevap vermeye çalışacağım. Videonun başında da belirttiğim gibi bu hamura şeker kullanmıyoruz kesinlikle. Sadece dört su bardağı un, iki su bardağı su ve bir paket instant maya kullanıyorum. Evet, ön mayamı hamur yoğurma kabıma aldıktan sonra geri kalan üç su bardağı ununu ve bir tatlı kaşığı tuzu da ekledikten sonra bir su bardağı suyu kontrollü bir şekilde böyle azar azar ekleyerek hamurumuzun yoğrulmasını sağlıyoruz. Evet, şimdi hamurumu kontrol ediyorum ve kıvamına bakıyorum. Özellikle hamurun ele yapışan bir kıvamda olması gerekiyor. Burası çok önemli. Son olarak bir yemek kaşığı zeytinyağı da ilave ettikten sonra makinemi tekrar çalıştırıyorum ve hamurun yağı iyice emmesini sağlıyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hamurumuzun kıvamı son olarak tam böyle olması gerekiyor. Ama bitmedi. Bu aşamadan sonra makineyi çalıştırmadan hamurumuzun bu şekilde üç dört dakika dinlendiriyoruz.
Evet, hamurumuz dinlendi. Şimdi tekrar makineyi çalıştırıyoruz ve biraz daha yoğurduktan sonra aynı işlemi iki defa daha tekrarlıyoruz ki hamurumuz hem dediğim gibi elastik olsun hem de zaten yoğruldukça siz de göreceksiniz kıvamı böyle pürüzsüz, özlü bir hamur oluyor. Bunu makinede değil de elinizle de yapabilirsiniz. Ben ister elinizle yapın, isterseniz böyle iki çatalla katlaya katlaya aynı işlemi böyle ara ara dinlendirerek tekrarlayabilirsiniz. Evet, hamurumu üçüncü defa dinlendirdikten sonra tekrar çalıştırdım ve bakın kıvamına böyle pencere oluşuyor. Daha sonra tezgahımın üzerine unluyorum ve hamurumu gördüğünüz gibi bu şekilde katlayarak toparlıyorum. Hamurun kıvamına bakar mısınız? Asla kopmuyor. Lastik gibi uzadıkça uzuyor. Evet, hamurumu tekrardan büyük bir beze haline getirdim ve hamur yoğurma kabına tekrar alıp yaklaşık bir on beş dakika dinlendiriyoruz. Evet arkadaşlar, hamurumuz dinlendi ama kesinlikle çok fazla mayalanmadı. Şimdi tekrardan tezgahımın üzerine alıyorum ve elimi yağlayıp gördüğünüz bu işlemlerle hamurumu tekrardan katlaya katlaya toparlıyorum. Evet, hamurumu toparladım. Bakın tam böyle istediğim gibi kabarcıklar oluşmaya başladı. Siz de zaten elinizin altında hamurun içinin nasıl böyle slime gibi olduğunu, fosur fosur olduğunu fark edeceksiniz. Tekrardan hamur yoğurma kabıma alıyorum ve bir on beş dakika daha bekletip aynı işlemi iki tur daha yaptıktan sonra toplamda tepsi mayasıyla birlikte dört tur oluyor.
Hamurumuz bekledikçe gördüğünüz gibi kabarcıklar da arttıkça artıyor. Evet, hamurumuzu üçüncü turun sonunda tekrardan tezgahın üzerine alıyorum ve aynı işlemleri tekrarlayarak katlıyorum. Son olarak da tezgahın üzerinde biraz daha bekletiyorum ve hamurumu tekrar katlaya katlaya büyük bir beze haline getiriyorum ve mısır unu serptiğim tepsime yerleştirip yaklaşık bir yirmi yirmi beş dakika üzerine hiçbir şey sürmeden tepside mayalandırıyoruz. Eğer pidenizin üst kabuğunun çıtır olmasını istemezseniz eğer üzerine örtü örtebilirsiniz. Ama ben dışı çıtır olsun istediğim için örtmeden mayalandırdım. Dışında bir kabuk oldu. Evet, gördüğünüz gibi pidem gayet güzel tepsi mayasını aldı. Bu aşamadan sonra ayrı yerde hazırladığım şifa karışımını üzerine döküyorum ve pidemi şekillendiriyorum. Bu karışım içinde bir yarım çay bardağı su, bir tatlı kaşığı un ve bir yumurta sarısını karıştırarak elde ettim. Çoğu videolarda görüyorum pideleri böyle kabarık kabarık olsun diye bu şekilde esnetmiyorlar. Ama orijinalde kesinlikle esnemesi gerekiyor. Ama yine de gayet güzel kabaracak pidemiz, emin olabilirsiniz. Evet, üzerine çörek otu ve susam da serptikten sonra önceden ısıttığım iki yüz elli derecelik fırına gönderiyorum ve altı üstü dengeli şekilde kızarana kadar pişiriyorum. Bir de burası çok önemli. Tepsiyi fırına verdikten sonra yarım su bardağı soğuk suyu fırınımın tabanına döktüm ki buharlı olsun. Bu arada görüyorsunuz pidem gayet güzel kabardı ve pişti. Şimdi içinin gözeneklerini özellikle göstermek istiyorum. Bakar mısınız? Ve hamurun dokusuna bakın. İnanılmaz güzel oldu. Görüyorsunuz asla poğaça hamuru gibi değil, gayet ekmek ve pide hamuru gibi oldu. Özellikle çıtırlığını dinlemenizi istiyorum. Emin olun bu pideyi yaptıktan sonra asla dışarıdan almak istemeyeceksiniz. Her zaman yapacaksınız. Bakar mısınız içinin yumuşaklığına ve içinin gözeneklerine bakın. Of of, gerçekten muhteşem oldu. Bir sonraki yeni ve farklı tariflerimde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.